Allah Allah. Hayırdır ya? İlk defa bir nöbeti vukuatsız bitiriyoruz galiba.
Oo, saat 8:30 olmuş.
Ne yapıyorsunuz bugün başkomiserim?
Uf, çok yoruldum Selim ya. Şöyle gidip biraz dinlenmek istiyorum. Sen ne yapacaksın?
Allah sinemaya mı gitsem diye düşünüyorum. Acayip bir film gelmiş diyorlar. Korku. Vallahi.
Yapma Selim ya. Hayatımız zaten gerilim. Bari romantik bir şeye git.
Yok ya, romantik falan. Korku iyidir. Korkularınızın üzerine gidin. Vallahi.
Aman Allah'ım, bu ne?
Telefonun var mı?
Yaşıyor mu acaba?
Alo. İyi günler.
Beykoz Gölü'nde bir ceset buldum.
Acil polis lazım. Yaşıyor olabilir. Ambulans da gelsin.
Hadi gel sana bir çay ısmarlayayım.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Beykoz Gölü'nün kıyısında bir kadın cesedi bulunmuş.
Tam olarak nerede bulunmuş?
Dudullu Mahallesi mevkii, Beykoz İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün ilerisinde. Orman Müdürlüğü'nün arka tarafı.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine hareket ediyoruz. Al işte, vukuatsız bir gün diyordum.
Kolay gelsin. Kimliğini tespit edebildik mi?
Maalesef başkomiserim.
Ellerinde izler var.
Evet başkomiserim. Büyük ihtimalle bağlamışlar kızı.
İşkence etmiş olabilirler mi?
Bariz bir ize rastlamadık başkomiserim. Alnında ve başının arkasında büyük darp izi var.
Ne buldun?
Çalıların arasında kan izleri var. Ayrıca lastik izleri de aşağı yukarı 10 metre ileride bitiyor.